Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Peki yeni seri bizim için ne? Denemeleri çözerken sizler dediniz ki hocam OGM'de özellikle EBA tarafından yayınlanan, MEB tarafından yayınlanan denemeler var. Birinci adım, ikinci adım ve üçüncü adım halinde beşer deneme yayınlamışlar TYT ve AYT ile ilgili. Ben de dedim yani siz istiyorsunuz da ben de sizi kırar mıyım? Beraber çözelim o vakit. Bu yüzden bugün birinci adım, birinci denemeyle başlıyoruz. Bu 15 denemenin hepsini sizinle beraber bir çözelim. Çünkü hani bu OGM'de yayınlanan EBA, MEB denemelerin soruların benzerleri bazen sınavlarda gelebiliyor. Hani biz de bunları en azından sınavdan önce görelim. Bu tipte bir soru mantığı gelirse rahat bir şekilde çözebilirim diye bu seriyi sizlerle beraber ele almış olalım. Bu yüzden tekrar söylüyorum bakın, benden özellikle sosyal bilimlere yönelik olarak istek ve talepleriniz olursa mutlaka çekinmeden videoların altına yorum olarak bunları yazın. Elimden gelebiliyorsa ben bunları sizlere video veya canlı yayında bir şekilde anlatayım, ifade ederim. Çok güzel üniversiteler kazanalım, güzel bölümlere gidelim. Ülkemizin aydınlık, yarınlık ve aynı zamanda ışıkla dolu bir geleceğe ihtiyacı var. Sizler de burada çok güzel mumlardan biri olacaksınız. Güzel bir şekilde yanacaksınız ki ülkemiz güzel bir şekilde aydınlansın. Bu yüzden umudum, ümidim, beklentim de sizlerin çok iyi, çok kaliteli, çok böyle gerçekten alanında uzman insanlar olmanız dileğim. Evet, ben İbrahim Ulaş Baldemir. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Hadi bakalım, sosyal bilimler öğretmeniyim, peşinden söylüyorum. Sonra ya bu hoca niye bütün derslerin hepsini çözebiliyor falan demeyin. Sosyal bilimler öğretmeni olduğum için çözebiliyorum. Ne yapalım? Başlayalım. Hadi bakalım birinci adımın birinci denemesiyle başlayalım hoca, değerli kardeşlerim. Tabii herhalde bu birinci adımda soru seviyelerini düşük tutmuş olmalılar. İkinci adımda ve üçüncü adımda zorluk seviyeleri artmış olmalı. Hadi bakalım birinci soruyla başlangıç yapıyoruz. Sahne sizin. Evet. Diyor ki tarihçi Halil İnalcık, tarihte metot konusu her şeyden önce geçmişten bize kalan izleri en önemli olarak da yazılı metinleri doğru okumak ve yorumlamaktan geçer. Eski metinleri yorum bilgisine hermeneutik yani yorumsamacılık denir. Tabi bu arada belli başlı modern dilleri de öğrenmek gerekir diyerek tarihi kaynaklı giden eski metinleri okuma ve yorumlamanın önemine vurgu yapmıştır. Peki tarihçi Halil İnalcık'ın bu ifadeleri gibi bilim dallarından hangisinin önemini vurgulamaktadır? Benim dikkat ettiğim bu ilk denemede hani soru uzunluklarını biraz geniş tutmuş olmaları. Peki bir bakalım ne dersiniz bu soru için? Şimdi filoloji, paleografya ve etnografya seçeneklerde veriliyor bizim için. Dikkat ederseniz dil üzerine durmuş değil mi burada? Hermeneutik yani yorumsama tamamen neyin üzerindedir? Dilin üzerindedir. O zaman beni dile götüren bir unsur olur. Filolojiyi burada ben söyleyebilirim. Bir filoloji vurgusu var. Bunu cebe koyduk. Bak yazılı metinleri doğru okumak ve yorumlamaktan geçiyor diyor. Peki sadece burada dil mi vurgulanıyor? Hayır. Dikkat ederseniz burada metinleri, yazılı metinleri doğru okuma ve yorumlama.
Şimdi yazıya dair temel bilgi ve unsura ulaşabilmek ve yazılar ilgili hani tamamen bir nitelik alanına ulaşabilmek bizi paleografyaya da götürür. 1 ve 2 C seçeneği sorunun doğru cevabı. Evet. Gelelim ikinci soruya. Orta Asya kültür bölgelerinde arkeologların ve diğer bilim insanlarının yaptıkları araştırmalar sonucunda bu bölgede özellikle kurgan adı verilen mezarlarda bulunan kalıntılar sayesinde birçok bilgi elde edilmiştir. Bu araştırmalar Türklerle ilgili gibi alanlardan hangilerinin aydınlanmasına katkı sağlamıştır diyor. Evet. Sizce hangisine katkı sağlamış olabilir? Dikkatle bir bakın. Şimdi yaşam tarzları, sanat anlayışları ve kullandıkları araç gereçler seçeneklerde yer almış. Şimdi bölgede özellikle kurgan adı verilen mezarlarda bulunan kalıntılar sayesinde bilgi elde ediyoruz. Peki yaşam tarzı, sanat anlayışı ve kullandığı araç gereç. Evet, birinci adım demiş ama sorular da bayağı çetrefilli ha. Demek ki birinci adımda öyle çok da kolay tutmamışlar gibi. Bakalım. Fatih Sultan Mehmet'in 1481 yılında vefat etmesi sebebiyle oğulları 2. Bayezid ve Cem Sultan arasında taht kavgası başlamış ve bu kavga yaklaşık 14 yıl sürmüştür. Bu taht kavgası sebebiyle Cem Sultan önce Memlük Devleti'ne, oradan da Rodos Şövalyelerine sığınmış ve buradan da esir ederek papalığa gönderilmiştir. Cem Sultan, Papa'nın yaptığı Haçlı ordusunun başına geçme teklifini reddettikten bir müddet sonra ölmüştür. 2. Bayezid, Cem Sultan meselesi halledilene kadar batıya yönelik bir politika geliştirememiştir. Peki Cem Sultan olayıyla ilgili hangi yorumları yapabiliriz? Bakalım. Taht mücadelesi iç meseleyken dış mesele haline dönmüş. Bunun yorumunu ben nasıl yapıyorum? Bak adam Memlüklere, Rodos şövalyelerine sığınıyor. O zaman ben bunu söyleyebilirim. Veraset sistemindeki belirsizlik böyle bir sürecin yaşanmasına neden olmuştur. Veraset sistemi nedir? Hani siz tahttan çekildiğinizde veya öldükten sonra başa geçecek kişinin kim olmasıyla ilgili bir niteliktir. Bu belli mi? Değil. Bu yüzden bir taht kavgası meydana geliyor. Bunu da diyebilirsin. Osmanlı Devleti'nin dış politikada etkinliğin azalmasına sebep olmuştur diyor. Cem Sultan Papa'nın yaptığı Haçlı ordusunun başına geçme teklifini reddettikten bir müddet sonra ölmüş. İkinci Bayezid Cem Sultan meselesi halledene kadar batıya yönelik bir politika geliştirememiş diyor. Evet, 1, 2, 3. İyi ki demek ki soruları sizden çözüyoruz. Hayır, 3 çıkarılır. Çıkarılır. Yani son ifadede mutlaka çıkarmak zorundasın. Çünkü bak bu mesele halledilene kadar diyor ki sen batıya yönelik politika geliştiremiyorsun. Yani dış siyasette etkinliğin azalıyor. Adam direkt vurgulamış bunu. Tamam. Hadi. Peki buraya bakalım. Sakarya Savaşı Türk ordusunun taktik hani geri çekilmelerini bırakıp stratejik savunma uygulamaya koymasının en güzel örneklerinden birisidir. Mustafa Kemal Paşa hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır emrini vermiş. Böylece hat taktiği bırakılarak çekilmek zorunda kalan birliklerin tutunabildikleri ilk yerde savunmaya devam etmeleri, diğerlerinin ise bulundukları mevzileri bırakmamaları sağlanmıştır. Türk İstiklal Harbi tarihine de Subay Muharebesi diye geçen ve aralıksız 22 gün geceli gündüzlü devam eden savaş Yunanların yenilgisiyle sona ermiştir. Peki yukarıda verilen bilgiyle Sakarya Savaşı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılır?
Evet, ne dersiniz burayla ilgili? Şimdi Türk ordusunun savunma savaşıdır. Var mı? Var. Çünkü yapılan savaş dikkat ederseniz tamamen Mustafa Kemal'in de hat müdafaa yoktur, sat müdafaa vardır. Hani o satı, o savunma da bütün vatanları sözüyle çıkarılabiliyor. Batı cephesinin son muharebesi olduğuyla ilgili bir bilgi yok. Çünkü hani yapılan temel savaş ve unsur bizim için neyle ilgili? Temelinde Sakarya. Büyük Taarruz Savaşı da var. O zaman Batı cephesinin son muharebesi değil. Yunan kuvvetlerinin taarruzu ile başlamıştır. Sen savunma yapıyorsan adamın tamamen o niteliğiyle hareket edecek. Mustafa Kemal'e Mareşallik rütbesi kazandırmıştır. Peki bununla ilgili temel bir unsur buradan çıkarılır mı? Hayır. Çok güzel. 1 ve 3 B seçeneği sorunun doğru cevabı. Harika. Geldik 5. soruya. Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle ilgili verilen ifadelerden hangisi aşağıdaki alanlardan biri ile ilişkilendirilemez? Milli mücadele ortaya çıkaran ve başarıya ulaştıran ruhun kaynağıdır. Türk tarihinin aydınlatılması ve Türk dilinin korunmasını amaçlar. Milli ekonomiyi kurmak için milli sanayinin tesisini ister. Toplumda birlik ve beraberliği sağlam tutmayı hedefler. Evet. Peki alanlara eşleştirme yaptığımızda, yani ekonomik, kültürel, siyasi, eğitim, dini dediğimiz zaman hangisiyle ilgili bir çıkarım unsuruna buradan ulaşılamaz? Ne dersiniz? Şimdi milli mücadele ortaya çıkaran ve başarıya ulaştıran kaynak diyor. Bu kaynak bizim için neyi hedefler? Türk tarihinin aydınlatılması ve Türk dilinin korunmasını amaçlar. Bak, Türk tarihi, Türk dili, kültürel, işte milli ekonomi, ekonomik, toplumda birlik ve beraberlik sağlam tutmayı hedefleme ve milli mücadele ortaya çıkan, başarıya ulaşan ruhun kaynağı. Bu unsurlar hem siyasi boyutu, bununla beraber birlik beraberliği sağlam tutma, ortak gaye, hedef, ülkü üzerine gitmek eğitimin bir vasfıdır. Bu da var. Ama dini boyutta bir çıkarım yok. Çok güzel. Herkes E seçeneğini söylemiş. Bir sıkıntı yok. Coğrafya sorularına geçelim. Buraya bakalım. Bu örneklere benzer bir durum hangisinde verilmiş? Bakalım. İnsan coğrafi ortamda yaşamsal etkinliklerini gerçekleştirirken yaşadığı yerin doğal ortam özellikleriyle etkileşim halindedir. Tünel açma, baraj kurma, köprüler ve viyadükler yapma bu etkileşimlere verilebilecek örnekler arasındadır. Evet. Peki bunun benzer bir örneği hangisinde var? Çöllerde ulaşım için develerin tercih edilmesi, orman alanlarının tarım alanına dönüştürülmesi, düşük sıcaklıklarda kalın kıyafetlerin tercih edilmesi, engebeli yerlerde dağınık yerleşmenin ortaya çıkması, yükseltinin fazla olduğu alanlarda yerleşmelerin seyrek olması. Bak burada insanın doğayı etkileme niteliği var. Hani tünel açması, baraj kurması, köprüsü, viyadük yapması deniliyor. Şimdi çöllerde ulaşım için devenin tercih edilmesi hani doğanın insan faaliyetine bir etki niteliğidir. Mesela düşük sıcaklıklarda kalın kıyafetlerin tercih edilmesi doğanın insan faaliyetine etkisidir. Engebeli yerlerde dağınık yerleşmelerin ortaya çıkması doğanın insana etkisidir. Yükseltinin fazla olduğu yerlerde yerleşmelerin seyrek olması doğanın insana etkisidir. Ama orman alanlarının tarım alanına dönüştürülmesi insanın doğaya etkisidir. Bizden de bunu istiyor. B seçeneği sorunun doğru cevabı.
Evet, buraya bakalım. Bu durum troposferin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgilidir diyor. Bakalım. İklim olaylarının büyük bir kısmı atmosferin en alt katmanı olan troposferde yaşanır. Peki troposferle ilgili bu nitelikte baktığımız zaman yere en yakın katman olması, ekvatorda kalınlığın daha fazla olması, yatay ve dikey hareketlerin yaşanması, su buharının tamamına yakın burada bulunması ve atmosferde bulunan gazların büyük bölümünün burada yer alması seçenekleri almış. Ne dersiniz? İklim olaylarının büyük bir kısmı atmosferin en alt katmanı olan troposferde. Niye? Çünkü su buharı tamamen burada. Bu yüzden iklim dediğimiz temel olgu ve unsurların yaşanması da su buharına bağlı olarak şekillendiği için meydana gelir. D seçeneği sorunun doğru cevabı. Peki bir haritamız var. Bu yerlerde hangilerinde afet oluşturabilecek büyüklükte deprem ve tropikal fırtınanın ikisinin de görülme olasılığı en yüksektir diyor. Evet, bu yerlerden hangilerinde afet oluşturabilecek büyüklükte deprem ve tropikal fırtınanın ikisinde görülme olasılığı yüksektir? Hem bakın deprem niteliğinde, şimdi bir deprem haritası niteliği çizdiğimiz zaman hani o nitelikte hedef alalım burada. Şimdi şu hattan, şuradaki hattın, şuradan giden hattın etkinliğini ve niteliğini biliyoruz. Şuralara gelen şu kısımlar, şuradan şuraya giden bölüm. Yani deprem riski niteliği. Ama dikkat ederseniz bize hem deprem diyor hem de tropikal fırtına diyor. Yani o zaman hani ekvatora yakın bir sahayı hem deprem riskinin olabileceği hem de ekvatora yakın bir sahayı alman lazım. Bak hem ekvatora yakın hem de deprem riski, hem ekvatora yakın hem de deprem riski. Çizdik mi? Çizdik. D seçeneği sorunun doğru cevabı. Mesela bir de deprem riskini görebilirsin ama tropikal fırtına niteliğinde baskın unsur yok. Dünyanın küresel şeklinden dolayı haritalarda bozulmalar meydana gelmektedir. Olabilecek hataları ve bozulmaları en aza indirebilmek ve küre üzerindeki yerleri daha doğru aktarabilmek için projeksiyon yöntemleri geliştirilmiştir. Bu yöntemlerden biri olan silindirik projeksiyon dünya haritalarının çiziminde yaygın olarak kullanılmaktadır. Peki bu projeksiyon yöntemiyle hazırlanan yukarıdaki haritada numaralandırarak gösterilen alanlardan hangisinde bozulma oranı daha fazladır? Evet. Ne dersiniz? Şimdi benim silindirik projeksiyon ile çizmiş olduğum bir harita niteliği var. Silindir neye hedef alıyor? Bir silindiri düşünün böyle. Ekvator ve çevresinde bozulmanın daha az, kutuplara doğru gidildikçe de bozulmanın daha fazla olduğu bir projeksiyondur. Mesela düzlem projeksiyonda kutuplarda bozulma daha az olur. Şimdi silindir o zaman ekvator ve çevresi. Ekvator ve çevresine yakın olanlarda bozulma az, ekvatora en uzak olan yerde bozulma en fazla. Çok güzel. 2 sorunun doğru cevabı.
Buraya bakalım. Bu özellikler arasında hangisi yoktur? İnsanlar zaman içinde avcılık ve toplayıcılıktan tarım ve hayvancılık faaliyetine geçiş yapmış. Bu gelişme insanların göçebe bir yaşamdan yerleşik bir yaşama geçmesine neden olmuştur. Bu dönemde yerleşim alanı seçimlerinde yerleşme alanına ait bazı özellikler etkili olduğu görülmektedir. Peki insanların bu gibi yerleri tercih etmesinde sizce hangisi etkin değil? Verimli, tabii ilk zamanlar için düşüneceğiz. Öyle diyelim. Verimli toprakların bulunması, iklim şartlarının elverişli olması, su kaynaklarının varlığı, maden yataklarının varlığı, korunaklı ve güvenli olması. İnsanların ilk dönemlerini hedef alırsak, insanlık ilk döneminde verimli topraklara, iklim şartlarının elverişli olduğu sahaya, su kaynaklarına ve korunaklı güvenli alanlara rağbet edecektir. Ama hani geçip de ya ben buraya gideyim buradan bir petrol çıkarayım diye ilk dönemlerde bir alana yerleşmeyecek. Bu yüzden D seçeneğini söylemek mümkün olmaz. Evet, coğrafya soruları tarih sorularına göre daha uygun olmuş. Felsefe öğretmeni ne diyor? Buna göre aşağı hangisi bir felsefe sorusu olarak kabul edilmez? Ne diyor? Felsefe öğretmeni bir felsefe sorusunun özellikleri nelerdir sorusunun cevabı olarak günlük ihtiyacın dışında kalıcı, refleksif düşünce ürünü, öze ilişkin, ideal olanı anlama yönelik ve genel niteliklidir demiş. Sizce bunlardan hangisi bir felsefi soru olamaz? Ortak estetik yargılar var mıdır? Doğru bilgi mümkün müdür? Eylemlerimizi belirleyen evrensel ilkeler var mıdır? Öğrenmelerimizin davranışlarımızı her zaman olumlu etkiler mi? Ve neyi ne kadar bilebiliriz? Şimdi felsefe sorunun niteliği aslında refleksiftir. Yani yeni düşünceleri ortaya çıkar, nedensellik yatar. Şimdi bak bu bir nedensellik sorusudur. Nedenselliktir, nedenselliktir, nedenselliktir. Yani soru cevap vermekten ziyade veya doğruya seni ulaştırmasından ziyade yeni sorular üretilmesine fırsat sağlar. Ama öğrenmelerinizin davranışlarımızı her zaman olumlu etkiler mi? Yani bu bir sonuç sorusudur. Doğal olarak bir felsefi soru olamaz. Evet, buraya bakalım. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir deniliyor. Bakalım. Nietzsche felsefesinde köle ahlakının karşısında efendi ahlakı bulunur. Efendi ahlakı üstün insanın ahlakıdır. Üstün insan var olma ve hakim olma güdüsüyle iyi ve kötünün ötesine geçerek çağının genel geçer bütün değerlerini yok sayar ve kendi değerlerini oluşturur. O zaman biz buradan neyi ifade edebiliriz? Bak, efendi ahlakı var. Efendi ahlakında da hedef nedir? Bütün genel geçer değerleri yok sayma, kendi değerlerini oluşturma. Şimdi ben hani toplumun, toplulukların, insanlığın oluşturmuş olduğu ahlak kurallarından ziyade kendi düşüncelerime ve değer yargılarıma göre bir ahlaki tutum belirliyorsam o zaman bir evrensel ahlak yasasının esaslarını kabul etmiyorumdur. Benim de senden istediğim bu, bunu bulman. Yani kişinin vicdanının karşısında evrensel ahlak yasası yokmuş, değil mi? Çünkü sen kendi değerlerini oluşturmuşsun. Genel geçer bütün değerleri yok saymışsın.
Evet, güzel. Ahlaki davranışı belirleyen haz duygusu hedonizme götürür. Ahlak yasası kaynağını objektif ölçütlerden alır. Doğaya uygun yaşam ahlaklı veya en fazla sayıda insan mutlu eden davranış. Bu da utilitarizmdir. Bunu hedef almıyor. A seçeneği doğru. Buna göre aşağıdaki hangisi 15-17. yüzyıl felsefesinin özellikleri arasında gösterilemez denilir. Bakın, modern felsefe denildiğinde anlamamız gereken 20-21. yüzyıl felsefesi değildir. Felsefe tarihinde modern felsefe ya da modern düşünceyle anlatılan din ekseninden şekillenmiş Ortaçağ felsefesi sonrasındaki dönemdir. Yani Rönesans ile başlayan 17. yüzyıla kadar uzanan modern düşüncenin hakim olduğu 15-17. yüzyıl felsefe döneminin kendine özgü bazı özellikleri var. Modern düşüncenin en temel özellikleri arasında bireyin öne çıkması, evreni anlamada aklın ve bilimin temel alınması gösterilebilir. Peki modern düşünce döneminde biz bunlardan hangisini ifade edemeyiz? Evet. Doğa deneysel yöntemler aracılığıyla açıklanmaya çalışılır. Modern düşüncede bu vardır. Bunu söyleyebilirim. Dogmatik doğrular filozoflarca temellendirmeye çalışılmıştır. Bu hani ikinci ile 15. yüzyıl felsefesinde, yani Orta Çağ felsefesinin bir düşüncesidir. Modern düşüncede bu olmaz. Toplumsal yaşam rasyonel, yani akılcı bakış açısıyla ele alınıyor. Felsefe dünyevi yaşama ve doğaya yöneliyor ve bilimin pratik anlamdaki hani işlevliliği önemseniyor. B seçeneği kendinden önceki döneme atfeder. Peki buraya bakalım. Buna göre hangisi 18-19. yüzyıl felsefesinin bir özelliği olamaz? Bakalım. Her çağ kendi içinde kendine özgü özellikler barındırır. Söz gelimi Antik Yunan'da ortaya çıkan gelişmeler, doğanın açıklanma çabası, insanın anlaşılması ihtiyacı doğa ve insan felsefesinin gelişmesine olanak sağlamıştır. Ve bu da dönemin sosyal, kültürel, ekonomik gelişmeleri sayesinde olmuştur. Ya da Orta Çağ'dan din felsefesinin gelişmesinde Hristiyanlık ve İslamiyet'in yayılmasının etkisi yadsınamaz. Benzer şekilde 18. yüzyıldan sonra da sanayi alanındaki gelişmelerin, yaşanan toplumsal olayların, önceki yüzyıllarda ortaya çıkan felsefi görüşlerin etkisiyle felsefe insana yönelmiş, bu dönemde insan aklına güvenilmiş, otoritenin baskısına karşı çıkılmış, sanatta ve edebiyatta gelişmiş... <laughs> Bitmedi. <laughs> Kardeşim almış kitabın hepsini koymuş oraya ya soru olarak. Niye bu kadar uzatıyorsun? <laughs> Allah Allah. O koku bitmiyor. Baba sen neden bahsettin yani? Ya ben çok sinir oluyorum böyle uzun metinlere, biliyor musunuz? Siz de sinir oluyorsunuzdur. Çünkü hani seni olaydan koparıyor. Mevzudan koparıyor. Halbuki hiç oraya bakmadan da şöyle 18. 19. yüzyıl felsefesini düşünürsek, yani aydınlanma çağını düşünürsek. Bak hiç orayı okumayalım ha. O kadar ki gereksiz vermiş burayı. Sadece modern düşünceyi düşün, tamam mı? Metni unut. Modern düşünceyi düşün. Bilginin ölçüsü olarak insan usu, yani insan aklı temellendirilmiş. Evet. İnsanın düşünsel alandaki özgürlüğü öncelenmiş. Evet. Toplumsal yaşama ilişkin düşünceler irdelenmiş. Evet. İnsanı özneleştiren bir bakış açısı hakimdir. Evet. Yani modern düşüncede aklı hedef alan düşüncede bunlar vardır ama geleneksel hakikat ve kabuller iyi de bu hani dogmatik düşünceye ve hani geride kalan düşüncenin bir hedefidir. Bak hiç paragrafı okumasak bile geçti bizim kaç dakikamızı çaldı ya. E seçeneği sorunun doğru cevabı. Evet, devam edelim, buraya bakalım.
Parçada felsefenin temelini oluşturduğu iddia edilen disiplin aşağıdakilerden hangisidir? Bakın. Şimdi felsefe tarihine ilgi duyan biri bu konuda bir araştırmaya girişse felsefenin temelinin bilgiye dayandığını görür. Bilginin ulaşabilir olup olmadığı, ulaşabilir kabul edilirse hangi yolla edilip yani elde edildiği, edilen bilginin doğruluğunun hangi koşula dayanacağı bir problem felsefe alanının adeta çekirdeğini oluşturur. Canım kardeşim bilgiye hedef almış. Bence uzatmayalım. Bilgi, bilgi, bilgi diyor dikkat ederseniz. Şimdi ontoloji varlıktır. Epistemoloji bilgidir. Etik ahlaktır. Estetik sanattır. Teoloji dindir. Yukarıda bilgiye, bilgiye, bilgiye değindiği için B seçeneği sorunu doğru cevap. Evet. Gelelim din kültürü sorularına. Metindeki boşluğa aşağıdaki eylemlerden hangisi getirilemez deniliyor bakın. Selim akıl, doğuştan getirdiğimiz saf ve temiz akıldır. Aklı yanıtlayabilecek etkenlerden uzak olan akıldır. Akıl kendinden beklenen işlevi ancak bu şekilde yerine getirebilir. Bu sebeple nokta nokta gibi aklı yanıtlayabilecek etkenlerden kurtulmak gerekir. Evet. Nefsin arzularına uyma, öfkeyle kararlar verme, olayları sorgulama, kıskançlığın esiri olma, önyargılı olma. Dikkat ederseniz 4 tane olumsuz var, bir tane olumlu niteliği var. Yani nefsin arzularına uyma kötüdür, öfkeyle karar verme kötüdür, kıskançlığın esiri olma kötüdür, önyargılı olma kötüdür. Ama olayları sorgulama iyi bir şeydir. Doğal olarak hani onu oraya getiremezsin değil mi? Selim akıl ancak bu gibi olumsuz durumlarda kişiyi doğruya yöneltir. Evet. Peki buraya bakalım. Bu metinden hareketle sonuçlarından hangisine ulaşabiliriz diyor. Dikkatli bir bakalım ne diyebiliriz. İman kalbin onaylanmasıyla gerçekleşir. Kur'an'da pek çok ayette kalp, akıl ve vicdanı da kapsayacak şekilde kullanılmıştır. Yani kalp, akıl, yani aklı kapsadığı gibi insanın tüm iç dünyasını da kapsar. Yani imanın gerçekleşmesi insanın iç dünyasında inancı gönülden benimsenmesine bağlıdır. Bu varsa inandığı herhangi bir sebeple söylemese de imanı geçerlidir. Peki dikkat ederseniz derste de vurguluyordum din derslerinde. Hani riyakar olmamak gerekiyor. Yani bir şeye inanıyorsan buraya kalben de inanmak gerekir. Hani dil başka, davranış başka olmaması gerekir. Yani iman özü kalben tasdiktir. Evet, riyakarlığa gitmemesi için. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. İmanın gerçekleşmesi için önce kalbin inanç ile ilgili konuları onaylaması gerekir. Ne yaptın? <laughs> Önce o konudan soru yazdın, sonra buraya geldin, buraya soru mu yazdın? Evet, kişinin kalbi onaylamadığı sürece dil ile söylenmesi bir önemi yoktur. Çünkü kalbin onaylaması imanın özünü oluşturur. Kalbiyle samimi bir şekilde teslim olmuş kişinin imanından söz edebiliriz. Bir önceki soruyu açıklamaya çalışmış. Bu metin kavramlarından hangileriyle ilgilidir deniliyor. Şimdi tasdik, ikrar, İslam ve ihlas kavramları hedef alınmış burada. Şimdi tasdik kavramı hakikati içsel olarak kendine mal etme ve dışsal olarak onu hani yaşam haline getirmek demektir. Şimdi bu tanım doğrultusunda tasdik niteliği burada söz konusu mu? Evet.
Peki ikrar nedir? İslam dilinde hukuksal bir kavram niteliğidir ikrar. Esasen hani ihbar etme manasında da kullanılıyor. Yani kişinin kendisi aleyhine bir başkasına ait hakkı haber vermesi manasında da kullanılıyor. Öyle diyelim. O niteliği de veya sözlükte de bazen ikrar yerine getirme, ispat etme o nitelikte de hedef alınıyor. Şimdi yerine getirme kavramıyla ele alırsak ikrarı da ben burada koyabilirim yani. Yerine getirme manasında olabilir. İslam'ın zaten esastır söyleyebilir. Peki ihlas kavramı nedir? İhlas ise kulun bütün davranışları ve sözlerinde sadece Allah'ın rızasını yerine getirmesidir. O zaman ihlas da burası için uygun olabilir. Hepsini söyleyebiliriz burada. Evet. Tasdikte, ikrarda. Yani tasdik, onaylama, ikrar yerine getirme. İslam temelinde zaten ihlas da Allah rızası için yapma. Hepsi olur. Evet. Zaruri bilgi, düşünme olmaksızın sahip olunan bilgidir. Hani kesbi bilgi ise düşünce sonucunda ulaşılan bilgidir. Peki buna göre hangileri kesbi bilgi? Yani düşünce sonucunda ulaşılan bilgidir. Susayan kişinin su içmesi gerektiğini bilmesi, namazın nasıl kılınacağını bilinmesi, toplumda uyulması gereken adab kurallarının bilgisi, namaz vakitlerinin tespitinin nasıl gerçekleştirildiği bilgisi. Şimdi hepsini bir esas aldığımız zaman bizim için düşünce sonucu oluşan bilgi. Bak, susayan kişinin su içmesi gerektiğini bilmesi, hani düşünme olmaksızın sahip olunan, yani tamamen insanın özünde olan temel bir bilgidir. Çünkü içgüdü burada hareket ediyor. Yani bu içgüdüsel, zaruri bilgidir. Ama namazın nasıl kılınacağının bilinmesi, toplumda uyulması gereken adab kuralları veya namaz vakitlerinin tespitinin nasıl gerçekleşeceği, bunlar tamamen hani akılla ulaşılabilen bilgilerdir. 2, 3, 4, D seçeneği sorunun doğru cevabı. Evet. Ve son soruya gelelim. Bu ayetler sırasıyla bilgi edinme yollarından hangileriyle ilgili denilmiş? Şimdi onların çoğu zandan başka bir şeye uymaz. Şüphesiz zan, haktan hiçbir şeyin yerini tutmaz. Allah onların yapmakta olduklarını pek iyi bilendir. Yunus suresinde demiş. Peki sizce bu salim duyu, doğru haber, selim akıl. O üçünle hedef alırsak onların çoğu zandan başka bir şeye uymaz. Şüphesiz zan haktan hiçbir şeyin yerini tutmaz. Allah onların yapmakta olduklarını pek iyi bilendir. Peki biz insanı katışık bir nutfeden yaratmışızdır. Onu deneriz. Bu yüzden onun işitmesi ve görmesini sağlamışız diyor. İşitme ve görme.
Şüphesiz ki Rabbiniz gökleri ve yeri 6 günde yaratan ve sonra arşa hükmeden, geceyi kendisinin durmadan takip eden gündüze katan, güneşi, ayı, yıldızları hepsini buyruğunda baş eğdirerek var eden Allah'tır. Evet. Şimdi mesela anahtarda buna E seçeneği söylemiş. Şimdi yukarıda da bir kardeşim söyledi. Hocam diye anahtara da çok uymayalım. Emin olun uymamaya çalışıyorum. Çünkü mesela bu E değil bu sorunun cevabı. <laughs> Anahtarda yine bir hata söz konusu. Şimdi bak bir de bilme yani aklı hedef alıyor. Bu bir selim akıldır. İki de işitme ve görmeyi hedef alıyor. Bu salim duyulardır. Öyle söyleyelim. Şüphesiz ki Rabbiniz gökleri ve yeri 6 günde yaratan ve sonra arşa hükmeden, geceyi kendisini durmadan takip eden gündüze katan, güneş, ayı, yıldızları hepsini buyruğuyla, bak buyruğuna baş ederek var eden Allah'tır derken de yani burada hani haber niteliği unsuru hedef alınmış. Doğal olarak doğru haber unsuru da buradan geliyor. Evet. Yani bir de selim akıl, iki de salim duyu ve üçte de doğru haber var. B seçeneği sorunun doğru cevabı oldu. Bu da son sorumuzdu. Yani eyvah eyvah diyelim, ne diyelim. <laughs> Hadi sözeller böyle de acaba matematikte, fende falan bu şekilde sıkıntılar var mıdır anahtarda? Bu unsurlar var mıdır, yok mudur bilemiyorum. Hayırlısı olsun. Ne diyelim? Bireysel çözmeyin mi diyeyim? Ne diyeyim? Bakmayın mı diyeyim? Biz yine de elimizden geldikçe diğerlerini de çözelim. Bir bakalım. Tamam mı? Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Tekrar diğer denemelerde, diğer videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım. Hoşça kalın.